Merhaba, programa hoş geldiniz. Şu anda beni gayet rahat görüyorsunuz ama evin içini bir görseniz, bu taşınma işi esasında tek başına erkeklerin yapabileceği bir şey değil. Gerçekten değil. Neden bilmiyorum ama değil işte, yani olmuyor, yapamıyorum. Evet, bir arkadaşım yazmış, bu kaçıncı taşınma, biz yorulduk diye. Programa başladığımdan itibaren bu altıncı taşınma. Ama e, taşındığım yerden gayet memnunum. E, hem e, yer olarak hem de sessizlik olarak hem de büyüklük olarak, o yüzden uzun süre taşınmayacağımı söyleyebilirim. Evet, gelelim programa. Biliyorsunuz Süleyman Soylu e, her türlü numarayı yapmak üzere Yüksek Seçim Kurulu'na müdahale etmek istemişti. Polis ve jandarma vasıtasıyla oyları taşıma, götürme, getirme işlerine karışmak istemişti. Bu buna benzer bir şey yaptı. Yapmak istedi daha doğrusu. Fakat Yüksek Seçim Kurulu bunu reddetti. Hükümlerini söyleyerek reddetti. Bu neden oldu? Yüksek Seçim Kurulu A K P'nin seçtiği, Erdoğan'ın seçtiği insanlardan oluşmuyor mu? Evet, ama bir değişime doğru gidiyoruz. Bu değişime doğru giderken başta Süleyman Soylu ve Erdoğan olmak üzere geçti borun pazarı süreçlerin Niğde'ye diyebiliriz. Yani bu son iki gün kaldı. İki gün, Perşembe, Cuma, Cumartesi yok. Üç buçuk gün kaldı. Bu üç buçuk günde öyle her istediklerini yapamayacaklar. Hepsinin bu kadar sinirli olması ve saldırıya geçmelerinin nedeni de bu. Bunu bilmeyen yok. Bugün psikolog arkadaşım Lale Akgün'den konuştum. Erdoğan'ın psikolojisi şu anda çok ciddi kötü durumda. Bu her bir şekilde yüzüne yansıyor, konuşmasına yansıyor. Yani bakmayın prompterdan okuduğuna, prompterdan okurken de Bahçeli gibi çok yanlış konuşmaya başladı. Yanlış kelimeler söylemeye başladı. Hatta e, Millet İttifakı'nı e, bile övdü bir ara. Arka bahçesi, Cumhur İttifakı'nın arka bahçesinin H D P olduğunu da söyledi. Yani e, bunlar hep gerginlikten olan şeyler. Bunlar insanın psikolojisini bozu-, bozduğu için yaşadıkları şeyler. Bu, daha beteri olur mu? Erdoğan'ın psikolojisi bundan daha beter ne şekilde bozulur? on dört Mayıs beşten sonra Türkiye saatiyle on yediden sonra Erdoğan'ın psikolojisi darmadağın olacak. Sadece Erdoğan'ın değil tabii, Erdoğan'a çok bağlı çalışan herkesin psikolojisi çok kötü olacak. Bunu biz sadece bakanlarla ve bildiğimiz isimlerle söylüyoruz ama bilmediğimiz bir sürü isim var bürokrasinin içerisinde. O yüzden ben diyorum ki on dört Mayıs'ta hep on beş Temmuz'a gidiyor aklım böyle, hep Temmuz, çünkü bu yaşadıklarımız on beş Temmuz'un bir nedeni. on beş Temmuz yaşanmasaydı Erdoğan bunu böyle haberdar olmasına rağmen Oh ne güzel darbe kucağıma geliyor, ben de kendi darbemi yaparım demeseydi Ergenekon'la beraber bugünleri bu kadar. Yani diyeceksiniz ki öncesi çok mu demokrat? Hayır, değildi. Ama bu yasalarla faşizm. Öbür tarafta oynuyordu. Yasalarla oynuyordu. Yasalarla oynamakla yasalarla faşizm arasında e, ciddi bir fark var. Şimdi o yüzden e, Erdoğan'ın psikolojisi ne kadar allak bullak olacaksa bürokrasinin de o kadar allak bullak olacak. Ben sandıklara çok önem verilmesini e, hep inananlardanım. Yani Türkiye'de seçimleri tanıdığımdan itibaren, çocukluğumdan itibaren. E, ama başka bir şey var. Bu sefer havaalanlarının kapılarını tutun. Birdenbire bir bakacaksınız. Şimdiden bakabilirsiniz. Öyle bir yeteneği Süleyman Soylu'nun var, fotoğraftan insanın bütün siyasi her şeyini çıkartıyor ya. Benden fotoğrafı yok. Bak, ve beni de çıkartırdım. Ben, ben seninkini çekmeme gerek yok. O programı yüklerim e, bilgisi, e, cep telefonuma ama seninkine gerek yok. Senin o kadar değişik kişilerle fotoğrafın var ki zaten seninkini çekip o programı yüklemeye gerek yok. Evet, hava kap- e, alanlarını ve yani bütün yurt dışı gümrük kapılarını biraz dikkatle izleyin derim. Fotoğraflar çekin. E, aa bu niye yurt dışına çıkıyor diye şaşırmayın. Belli etmeyin ama çok kişi yurt dışına gidecek. Arkasından da gidecek, sonrasından da gidecek. Yurt dışına gidecek derken yurt dışı seçimleri bitti. E, sandıklar kapandı ama havaalanlarından yurt dışına çıkacaklar ve seçim tarihinde Türkiye'de olmayacaklar. E, ya da gelenler hala havaalanlarında oy kullanıyorlar. Yani gümrük kapılarında oy kullanıyorlar. Bu devam edecek. on dört Mayıs akşamına kadar devam edecek. Oy oranı, seçmen sayısı üç yüz yetmiş bin gibi artmış beş yıl içerisinde. Bu ne demektir? üç yüz yetmiş bin kişi daha kaçmış. Hayır, hiç gönüllü falan gelmemişler. Ekonomik durumdan ya da e, Erdoğan'a göre, bu yönetime göre terörist olduklarından gelmişler. Bakın on beş Temmuz'dan itibaren olanı söylemiyorum. Yani ha, bunlar FETÖ'cüdür, P K K'cidir diye e, hemen kafanızda bir düşünce kurmayın. iki bin on sekiz seçimlerinden sonra gelen e, insan sayısı, seçmen sayısı daha doğrusu, insan sayısı değil, o daha aileleriyle, çocuklarıyla daha fazla. üç yüz yetmiş bin seçmen sayısı artmış. üç yüz yetmiş beş hatta gibi bir seçmen sayısı artmış. Peki bu e, sandığa yansımış mı? Evet, yansımış. Çok ciddi oranda. bir milyon yüz bin civarındayken bir önceki oy kullanma oranı şu anda bir sekiz yüz. Bunun üç yüz yetmiş binin yeni gelenler olduğunu düşünelim. Gene de daha önce oy vermeyen dört yüz bin. Yani hepsinin verdiğini düşünürsek dört yüz elli bine yakın daha önce oy vermeyen insanlar var. Şimdi bunu herkes kendine göre yontuyor tabii. Ama ben hepsinin aynı oranda yükseleceğine inanıyorum. A K P'nin bu seçimlerde yurt dışında çok oy kullandığı söyleniyor. Ama ben e, her ihtimale karşı e, bunu söylüyorum ya da öyle düşünüyorum, her ihtimale karşı demeyeyim. A K P'nin yurt dışı oyları düşecek. Eskiye göre daha yüksek alsa bile düşecek. Yani oran düşecek. Neden düşecek? Çünkü C H P ve H D P de İYİ Parti de çok yüklendi. Diğer partileri bilemiyorum çünkü onların oyları C H P ile beraber olduğu için çok, çok tahmin etmek kolay bir şey değil. O yüzden onlarla ilgili bir şey diyemeyeceğim ama C H P'nin oyları da hem kendi açısından yükselecek, yani yükseldi bence, seçim sonuçlarında göreceğiz. Hem de diğer partilerle beraber seçime girdiği için yükseldi. Bu kadar katılım bir kurtuluş katılımı esasında. A K P'nin diyelim ki beş yüz bin oy aldı. beş yüz elli bin diye sevinirler ama o katılma oranında bir fark olacak. Yani eski e, katılma oranını söyleyeyim size. A K P'nin yurt dışı oyları yüzde elli iki nokta elli üç, C H P'nin on yedi nokta beş, on altı nokta yetmiş yedi H D P, M H P sekiz, İYİ Parti dört. Şimdi M-, M H P düşer büyük bir olasılıkla. bir milyon otuz bir bin kişi oy kullanmış. Katılım oranı yüzde kırk dört. Türkiye genelinde yüzde seksen altı. Bu demektir ki yarı yarıya. Kafa yapısı olarak bir türlü Avrupalaşamayan buradaki çalışanlar ve göçmenler sandığa gitme konusunda esasında Avrupalılaşmışlar. Fransa'da da yüzde elli falandır, yüzde kırk altı elli o civardadır. Almanya öyledir. Yani e, sandık bizdeki gibi yüzde seksen altı değildir. Bunun çeşitli nedenleri var. Bizdeki en büyük nedeni demokrasiyi sandıkla tek başına bütünleştirmek. Bütünleştirmek demiyorum, mutlaka demokrasilerde sandık vardır ama tek başına bir çözüm değildir sandık. Demokrasi için mücadelenin bir sürü yolu var, işte grevlerden protestolara kadar falan filan ya da bu son dönem işte Millet İttifakı'nın söylediklerini A K P'nin uygulamaya koyması gibi seçimlerde oy kazanmak için. Neredeyse ne dediyse yaptı. Hani ne dediğinizi ne dediğinizde yapmadık var ya. Erdoğan Kılıçdaroğlu'na bunu söyleyebilir seçim sonrasında. Halka da söyleyebilir yani. Ne dediğinizde yapmadık, hepsini yaptık ama niye beni seçmediniz?
Diyebilirim. Evet, gelelim bu fotoğraf meselesine. Soylu'nun demin şöyle yarım yamalak bahsettim. Soylu'nun fotoğrafını çek, çekince ne çıkar acaba? Ama dediğim gibi çekmeye gerek var mı? O kadar gangsterle, katille, uyuşturucu tüccarıyla fotoğrafı var ki. Süleyman Soylu bu programı niye yapmış acaba onu bilmiyorum. Çünkü kendisine ya da A K P'ye, Erdoğan'a muhalefet eden herkes terörist olduktan sonra öyle bir programı niye yapıyorsunuz ki? NATO'cuysan muhalifsin, şey teröristsin işte, ne bileyim ben, solcuysan muhalifsin, teröristsin, terörist diyemiyorum bir türlü. <laughs> Onun muhalif değil. Ya muhalifsen teröristsin. Erdoğan'a ısınamadıysan onlar seni programın içerisinde ısıtıp terörist yapıyorlar. Evet, durum bu. Ee, en son da şundan bahsedeyim. Bu bir program yapıyor ya Cevheri Güven'in programında. Ali Yeşildağ. Ali Yeşildağ program yapıyor. Programda, beşinci programda çok önemli bir şey açıklamış. Aile içinde sır gibi saklanan konuyu Hasan Yeşildağ biliyormuş. İşte bilmem Varank biliyormuş falan. Neymiş? Sara hastasıymış. Epilepsiymiş. Ben Erdoğan'ın epilepsi haberini yapalı ne kadar oldu bilmiyorum. Yazalı ne kadar oldu. Program yapmadan önce yazdım bir de. Ve epilepsi hastasının Ali e, Yeşildağ bilmiyor herhalde. Epilepsi hastasının bu kadar üst düzeyde siyaset yapması, askerlik yapabilmesi yasaktır. Ne kadar şoförü olarak Yeliz'i söylese de arabada kilitli kaldığı günkü şoförü Yeliz değil, onu söyleyeyim. Ayrıca e, Yeliz gönüllü şofördü. Yani maaşlı şoför değildi. Maaşlı şoför başkası ve o kendini kurtarmak için o sara krizinden. Çünkü e, istem dışı bir saldırganlık başlıyor. E, arabada son model tabii o döneme göre kendi kendini kilitliyor ve açamıyorsunuz. Araba anahtarlar içerideyse. O yüzden balyoz harekatı gerekti. Evet, sara hastalığı gizli bir şey değil. Ben bunu program olarak da yapalı çok oldu. Yalçın Küçük kitabında yazdı sara hastası olduğunu ve yıllar oluyor. O yüzden bunların yeniymiş gibi, sırmış gibi anlatılması ilginç. Tabii biz onlar kadar izlenemiyoruz yani. Ee, hep Sedat Peker'in programlarında da aynı şeyi söyledim. Sedat Peker'in söylediklerinin hepsini biz söyledik. O kadar insana ulaşabildik mi? Hayır, ulaşamadık. Neden? Çünkü biz içinde değildik işin. Erdoğan IŞİD'e silah gönderirken tırlarla. Biz işin, işin içinde değildik. Ama Sedat Peker işin içinde. Şey demiyorum yani Sedat Peker IŞİD'e tırları göndermesine yardımcı oldu o zaman araları iyiydi anlamında söylemiyorum. Ama o derinleştirilmiş devletin o kadar içindekiler hepsinin birbirinden haberi var. Doğal olarak da kağıt üstünde olmasa da anlattıkları delil olarak geçiyor. Bizim anlattıklarımız öngörü olarak geçiyor. Evet, sara hastalığı yeni değil.
Onu söyleyeyim. İlk programı yapan benim Sara hastalığından ilgili. O yüzden Erdoğan'ın e, arabada kilitli kaldığında ona Sara raporu veren kadın doktorun on beş gün sonra gripten öldürülmesini de ayrıca programda anlattım. Bu kadının otopsi raporunun hala olmadığını, gösterilmediği, basına verilmediği, gripten öldüğü söyleniyor. Oysa on beş gün önce raporu verirken çalışıyor. Grip mrip yok. Gripten ölecek kadarsanız öyle iki günde gripten, grip oldum da öldüm diye bir şey yok. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Üç gün kaldı. Ee, evin interneti bağlanırsa büyük bir olasılıkla seçim gecesi canlı yayında olacağım. Bir dahaki programa görüşmek üzere.